Teknoloji Kampüsü'nden herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün A101'e Piranha 9919 isimli akıllı bileklik geldi. Biz de hemen koşarak gittik, A101'den satın aldık arkadaşlar. Bugünkü bülten 12 Kasım 2020 bülteninde satışa sunuluyor. Bilginiz olsun. Fiyatı 80 TL. Birçok özelliği de mevcut. Benim dikkatimi çektiği için aslında bu ürünü almak istedim. Bunları da biraz deneyimleyeceğim. Gördüğünüz gibi kalp ritmi var, kan basıncı var, uyku izleme var, adım sayı var, suya dayanıklılığı mevcut, bildirimleri alıyor vesaire vesaire. Bir takım bir sürü özelliği var arkadaşlar. Şimdi hemen sıcağı sıcağına kutuyu sizlerle açıp ürüne yakından bir göz atacağız. Bunun 3 rengi var bu arada arkadaşlar. Bendeki siyah rengi, bilginiz olsun. Şöyle kutumuzu açalım. Evet, saatin kendisi bizi karşılıyor. Bir Apple Watch havasıyla. Kordonlar burada. Kendisi burada. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesi yine bu tarafta. Şarj kablosu yok arkadaşlar. Herhangi bir adaptörün USB girişine bağlıyorsunuz. Adaptöre takıyorsunuz arkadaşlar. Direkt prize sonra. Hiçbir kablo bulunmuyor. Şarj için bilginiz olsun. Şuradaki kısımdan şarj ediyorsunuz. Şunu da sökelim. Evet, Apple Watch'a benzetilmiş uzay grisi rengini özellikle. Şu altındaki cihazın şarjı yoktu. Biraz şarj ettim. Aynı şu şekilde siz de herhangi bir adaptörle bağlayıp prize takıyorsunuz ve şarj olmaya başlıyor. Bir 5 dakika şarja bıraktım arkadaşlar. Bilginiz olsun cihazı. İsterseniz saatin arayüzüne bir göz atalım. Lütfen arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bu videoyu beğenip bizi üst sıralara çıkarmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bütün bu almış olduğum bileklikleri biriktiriyorum. Kanalımız 10.000 abone olduğunda bütün bileklikleri sizlere çekilişle dağıtacağım. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim eşleme kısmına arkadaşlar. Hemen şuradan gördüğünüz gibi 9919 isimli cihazımızı seçiyoruz. Akabinde hemen hop bağlantı sağlandı. Eşle diyoruz arkadaşlar. Bütün bilgileri almak için saatlerimiz şu an senkronize oldu gördüğünüz gibi. Hemen şimdi buradan birkaç pratik ayarlamaları size göstereyim. Bildirimleri alalım. Bu bizim için önemli. Uygulama itme dediği kısım buradaki bildirimlerimizi bizlere gösteriyor arkadaşlar. Almak istediğiniz bildirimleri lütfen aktif hale getirin. Facebook alalım.
Instagram alalım. WhatsApp alalım. Twitter alalım. Skype, bunlar da olabilir. Bildirimleri almak için yapmak istediğimiz işlem bu kadar. Varsa güncellemeyi buradan alıyorsunuz cihazlarınıza. Diğer fonksiyonlarda titreşim ayarı var. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan cihazı sıfırlıyorsunuz. Buradan salma kısmından eşleşmeyi kaldırıyorsunuz. Buradan kameranıza erişim verip fotoğraf çekimi sağlıyorsunuz. Yani saatin üzerinden deklanşör görevi görüp saatten basıp telefonun fotoğrafını çekebiliyorsunuz. Saat kaybolduğunda buradan basarsanız şu an titreşim veriyor. Nerede olduğunu da bulabiliyorsunuz. Kolunuzu kaldırdığında ekranın uyanmasını istiyorsanız hemen bu kısımdan gelip burayı aktif hale getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da fazla bir pil tüketimi sağlayabilir. Bilginiz olsun. Mesela şöyle kolumdaymış gibi bir izlenim verdik. Gördüğünüz gibi açıldı. Şimdilik bunu kapatalım. Hemen diğer ayarlara bakıyorum. Rahatsız etme modu var. Bilekliğinize bir alarm ayarlıyorsunuz. Bileklik kolunuzda titreyerek sizi uyandırıyor. Daha sonra burada setander hatırlatma dediği sabit çok oturarak kaldığınızda belli saat aralıklarında size bildirim gönderiyor. İşte kalk spor yap vesaire vesaire gibi. Şimdi kurulum bu kadar basitti. Zaten hemen şu sol altta sarı renkte gördüğünüz gibi eşleşmemiz mevcut. Bu arada saatin arayüzü Türkçe'ye dönmedi eşleşmeden sonra, bilginiz olsun. Tarih burada, birkaç kalori adım sayar burada, pilimiz göstergesi o kısımda, adım sayar mevcut, kalp ritmi burada, spor modumuz mevcut. Bütün gelen bildirimleri de buradan alacağız arkadaşlar. İçine basılı tutup girip buradan hangi en son mesajı aldığınızda görüntüleyebileceksiniz. Hemen buradan tema ayarı var. Yine ortaya uzun basılı tutuyoruz. İçeriye giriyoruz ve 2 adet mevcut. Gördüğünüz gibi seçmek istediğiniz temayı yine uzun basılı tutuyorsunuz. Reset burada. QR kodumuz burada. Saati kapatma görev işlemi burada. Hemen ben şöyle bir saati takayım. Saatimizi göstereyim. Bilek de bu şekilde duruyor. Gayet güzel bir Apple Watch havası var. Özellikle şu kenarlar böyle bir alüminyumla çerçevelenmiş gibi görünüyor. Apple Watch'ın Space Gray rengi. Bu arada saatin dokunmatik geri bildirimi çok güzel. Fiyatına göre harika. Bence anında direkt her şeyi algılayabiliyor. Şuradan bir ölçtürelim bakalım. Aynen. Şuradan sensör harekete başlamış. Bakalım ne çıkacak.
Kandaki oksijeni, kalp ritmini vesaire ölçüyor ama şurada hemen değer %98 bir kandaki oksijen değeri. Hemen orada da kalp nabzımızı bize gösteriyor. Tekrar yaptırılmakta. Tabii ki bunların doğruluğu tartışılır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar bakalım. Evet, kalp ritmi 98, kandaki oksijen oranı %99 çıktı. Uyku takibi de mevcut arkadaşlar. Uyku takibini büyük ihtimalle FitPro üzerinden takip edebileceksiniz. Saat üzerinde ben herhangi bir ayrı menü göremedim. Şöyle tekrar bakayım. Yok, burada direkt ölçüm yapıyor. Spor moduna basalım. Koşu var, stop var, ip atlama var, bildirimler var. Step dediği adım sayarımız mevcut. Uyku modunu ben göremedim şu an. Menü içerisinde mevcut değil arkadaşlar. FitPro uygulaması içerisinde olabilir. Hiç de olmayabilir. Uygulaması da çünkü çok karışık. O sebepten ötürü detaylı bir oraya da bakmak lazım ama benim bildiğim menüde normalde menü içerisinde bu gibi işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ekran parlaklığı çok ahım şahım bir parlaklığı yok. Gündüz güneş ışığı altında sizi zorlayabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Tek yönlü bir dokunmatik durumu mevcut arkadaşlar. Burada da herhangi bir şey yok. Saati ben alayım. Arada bir adımlarımı takip etsin. Kalp nabzıma bakayım arada ve telefona gelen bildirimleri görmek istiyorum derseniz gayet güzel bir detay olacaktır. Hatta gelen bildirimleri de böyle içerisine girip en son gelen mesela WhatsApp'tansa WhatsApp, Instagram'sa Instagram tüm bildirimleri titreşimli bir şekilde kolunuza alabiliyorsunuz. 3-4 taneyi alt alta gösterebilme özelliği mevcut. Gayet kolay, pratik. Gelen aramayı da gösterdiğinde sizlere belirtmek istiyorum arkadaşlar. Gelen aramayı herhangi bir kabul etme, reddetme işlemi yapamıyorsunuz bu saatte. Herhangi bir içerisinde dahili mikrofon veya bir hoparlör yok. Sadece görüntüleme özelliği mevcut. Yani bildirim geliyor, ekrandan görüyorsunuz, o kadar. Başka herhangi bir işlem yapmanıza imkan vermiyor. 80 TL'ye göre yani özellikleri fazlasıyla yeterli olacağını tahmin ediyorum. Tabi üzerine birkaç miktar para vererek çok daha kaliteli markaların akıllı bilekleri de yine kanal içerisindeki videolarda mevcut. Ben kartlar kısmını arkadaşlar bırakırım. Şuralardan bir yerden diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde tüm bu bileklikleri çekilişte sizlere vereceğim. 10.000 abone olduğumuzda lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.